Başladık mı? Evet, heh, başlamışız. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyorsunuz diye sorayım önce. Tabii ki cevap almam. <laughs> Ben de şu ejderhalara bakacağım. Siz de bakın isterseniz. Hmm, bu ejderha almak için özel satın al. Paket görüntülü falan. Ha, biliyorum bu paketi, sağ olun. Bataklık ejder. Bu ejder zaten sende var. Sonra bakarız. Portakal ejder. Bu ejder normal yavrumdan al. Bunu yavru at diyemem çünkü zaten ejderha yavru atmıştım. Şimdi geçelim. Merhaba. Hey. <laughs> Tam isabet on ikide. E yok, ne haber yok? Kanka yok. E yokçum, cici yokçum. E yokçum, cici yokçum. E yok, e yok. Yok, e yok, yok, yok. Ne yapacağız? Uuu, bu büyülenebilirmiş. Besleyelim bakalım. Hmm. Evet diye bakalım. Hmm. Senin damga harekatını kullanmak için bakalım ne koysak. Bir, hayır, ilk öncesine Şahi. Hem de yeşilim bakalım şimdi böyle. Atlatma. Hepsini gri. Hmm. Bla bla bla. Uuu, bir tek E kaldı. Arkadaşlar derseniz tamam güzel, bir de efsanevi ihtiyacım var. Zaten geliyor efsanevi. İşte burada gör.